Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni Can Yaman'dan ve Can Yaman'ın sevgilisi Leotta'dan muhteşem kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, Can Yaman ve Can Yaman'ın sevgilisi Diletto birlikte yakalandı ve böyle romantik görüntülerle dikkatlerden kaçmadı. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar bu fotoğrafları ve daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Ve son olarak Can Yaman çok ünlü bir oyuncu Türkiye'de ve yepyeni projesi de çıkacak arkadaşlar. İtalya'da çıkacak yepyeni dizi projesini sizlerle paylaşacağım. Takipte kalırsanız sizler de Can Yaman'ın sevgilisiyle olan fotoğraflarını sizler de görüp ve yepyeni projesini değerlendirme yapabilirsiniz. Benim kanalım üzerinden takipte kalın. Yepyeni videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz.